Geliyorlar. Muhtemelen onlar diye tahmin ediyorum. Evet. Hoş geldiniz. Merhabalar. <laughs> Merhabalar Esra Hanım.
Hoş geldiniz Özlem Hanımcığım.
Hoş bulduk. Herkese selamlar. Yepyeni ve farklı bir videoyla daha karşınızdayım bugün. Bugün neler yapacağız? Hemen kısaca anlatmak istiyorum size. Benim size gösterdiğim arsalardan satın almak isteyen, sosyal medyadan takip eden bir aile var. Kendileriyle henüz yüz yüze karşılaşmadım. Telefon görüşmesi yaptık. Dedik ki gidelim araziyi yakından beraber görelim. Danışmanlara sorularını hep beraber yönlendirelim. Siz de bu akışı görmüş olun. Satın alıp almayacaklarına bu videoda karar veriyor olacaklar. Hadi başlayalım. Şimdi geliyorlar, yoldalar. Çok az kaldığını tahmin ediyorum. Geliyorlar. Muhtemelen onlar diye tahmin ediyorum. Evet. Hoş geldiniz. Merhabalar. Arazi buraya ortalama iki yüz metre mesafede. Yürüyerek gitmeyelim, araçlarla gidelim istiyorum. Siz kendi aracınızla gidin, ben de kendi aracımla geleyim.
Tamam. Tamam.
Siz beni takip edin.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Tamamdır.
Görüşmek üzere.
Bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Hadi gelin oraya doğru gidelim. Sağ mı? Evet.
Evet, merhabalar tekrardan.
<laughs> Yeniden merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar, Özlem ben. Memnun oldum. <laughs>
<laughs> Cemal, ben de çok memnun oldum.
Çok memnun oldum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Evet. Ya bulmam, bulmamız da çok zor olmadı açıkçası. Yolun asfalt olması Bergama'dan itibaren çok rahat bir ulaşım sağladık.
Harika.
Kapıda da karşılayınca harika oldu.
Evet.
Aslında ben size ulaşımı soracaktım.
Evet.
Ben sormadan önce siz söylemiş oldunuz.
Evet. Evet. Onunla alakalı tereddütümüz vardı. Yani ulaşım zor olur mu, kolay olur mu, nasıl olur diye kolay bir ulaşım sağladık. Bizim için de iyi oldu.
Süper. Örnek bahçeye geçelim istiyorum. Birazdan da Esra Hanım gelecek.
Tamam.
Tamamdır. Hadi gel. <laughs> Merhabalar Esra Hanım.
Hoş geldiniz Özlem Hanımcığım.
Hoş bulduk. <laughs> Teşekkürler.
Nasılsınız? Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Merhabalar Cemal. Memnun oldum.
Merhabalar.
Melis Hanım, Cemal Bey.
Ben de memnun oldum.
Esra Hanımcığım, Cemal Bey ve Melis Hanım benim sosyal medyadan takipçilerim. Buradaki arazileri ben paylaştıkça meraklanmışlar, yerinde görmek istediler. Bundan dolayı dedim ki hem bir video çekeyim, beni takip edenler size yönelttikleri soruları onlar da görsünler, hem de sizin cevaplarınızı da görmüş olsunlar.
Teşekkür ediyorum. Seve seve tabii ki.
<laughs> İlk sorumuzu şöyle tiny house'un önünde sorarak başlayalım mı?
Verandada
Tamam.
Veranda olur.
isterseniz, evet.
Evet, ilk sorunuzu alabiliriz Esra Hanım'a.
Ya benim aslında ilk sormak istediğim soru altyapı konusu ve güvenlik durumu.
<laughs>
Ee, Esra Hanım o konu hakkında bilgi verebilirse ben çok sevinirim. Yani buradaki altyapı, elektrik, su ve güvenliğimizi burada nasıl sağlayacağız? Diyelim ki bir tiny house sahibi olduk. Parseli biz satın aldık. Dört mevsim gelip gidebilecek miyiz? Güvenliğimizi dört mevsim koruyabilecek miyiz? Onu sormak istiyorum.
Tabii. Bizim en önemli avantajımız bu zaten. Güvenlikli konsept yaptığımız için çok tercih ediliyoruz. Tiny House'unuzu aldınız. Biz elektrik ve su altyapısı size hazır veriyoruz zaten bahçelerinizi. Tiny House'unuz altyapınızı rahatlıkla bağlatabilirsiniz. Dört mevsim boyunca da istediğiniz gibi gelip gidebilirsiniz.
Bahçelerin birbirine yakınlığıyla ilgili bir şey söyleyebilir miyiz? Aralarında yürüme yolu olacak mı yoksa bahçeler birbiriyle birleşik
Evet.
Tabii.
olabilir gibi bir durum
Tabii ki.
Hı hı.
olacak mı?
Yani mecburen öyle. Yan komşularınız olacak. Bitişik nizamlı olan bahçelerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Ee, peki etrafını biz istediğimiz gibi çevirebilecek miyiz? Veyahut da bir bitkilendirmeyle mahremiyet yaratabilecek miyiz kendi ortak alanımızda?
Çitlerimiz burada örnek bahçemizde gördüğünüz gibi standart olmak zorunda.
Hı hı. Hı hı.
Ahşap çit yerine ben beton yapayım, tel çekeyim diyemiyorsunuz.
Hı hı.
Bunun belli bir standardı var. Fakat leylani bitkileri olabilir, ağaçlar olabilir. Kendiniz tabii ki alanınızı istediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz.
Hı hı. Doğal bir örtü kullanabiliriz.
Evet, doğal örtü kullanabilirsiniz.
Ben Esra Hanım'a bir soru sormak istiyorum. Ee, kooperatif olmasıyla ilgili bir güven sorusu aklıma takılıyor açıkçası.
Onu biraz detaylandırabilir misiniz? Onu sormak istiyoruz.
Evet.
Hı hı.
Hı hı.
Tabii ki biz müşterilerimizden en sık aldığımız sorulardan birisi bu. İçiniz rahat olsun demeyeceğim. Ben size söyledikten sonra içiniz rahatlayacak zaten. <laughs> Biz kooperatif sistemiyle yürüyoruz. Bunun belli başlı nedenleri var. Şimdi iki senaryo hayal edin. Sizden rica ediyorum. Araştırdınız, zar zor bulabildiyseniz eğer, bulduğunuzu varsayalım. iki yüz metrekare böyle bir alan bulduğunuzu düşünelim. Aynı şartlarda, aynı yerde. Şu an minimum üç yüz elli bin lira vermeniz gerekiyor böyle bir yere. Verdiniz, aldınız. Hadi altyapısını, elektriğini, suyunu bir şekilde yaptırdınız ekstradan.
Hı hı.
Oldu size buranın maliyeti dört yüz elli bin. Bir şekilde yine çevresini çevirdiniz, güvenlik altına aldınız burayı. Kendi alanınız haline getirdiniz. Oldu size maliyeti beş yüz bin. Yaşam alanınızı kurdunuz, peyzaj düzenlemesi, karavanınızı getirdiniz, tiny house'unuzu. Oldu size maliyeti artık bunları burada da yapacaksınız zaten ama atıyorum sekiz yüz bin. Böyle bir yerde yaşıyorsunuz. Yan tarafınıza bir komşu geldi. Evet. Gürültü yapmaya başladı. Ama sizin müstakil tapunuz var. Ne hissediyorsunuz?
Ee, en başta da söylediğimiz gibi aslında bu standartların olması bizim için önemli ama bu e, tapu olayı ve kooperatifte buna sahip olamamamız kafamızda bazı sorunlara sebep olmuştu. Ama şimdi cevap aldığımıza inanıyorum.
Hı hı. Yani değinmek istediğim bir noktada şu.
Hı hı.
Size miras kaldığını düşünün.
Hı hı.
Miras da genelde hisseli oluyor. Çünkü anneniz, babanız, amcanız, herkes ortak olmuş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Size miras kaldığında bir yer, güvensiz hissediyor musunuz? Ya burası da bana miras kaldı, hisseli yer nasıl satacağım da demiyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Yani size bir para gelmiş oluyor. Sonuçta orası satılacak ve payınıza düşen bir miktar olacak.
Hı hı.
Burası da tamamen aynı şekilde
Yani kooperatif olması bize ileride bir herhangi bir hak mahrumiyeti ne sebep olmayacak.
hiçbir şekilde olmuyor.
Aynı haklara gene sahip oluyoruz. Doğru mudur?
Gene sahipsiniz. Bunu E-Devlet üzerinden de zaten yine görüntüleyebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bu arsada ne kadar hisseniz olduğunu devlet kanalları üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ee, bir de aidat konusu vardı gelirken görüştüğümüz eşimle.
Evet.
Aidat konusu nasıl olacak? Nasıl bir ödeme planı olacak?
Tabii ki güvenliğimiz ve sosyal ortak alanlar için bir çalışanımız olacağı için aidatımız olmak zorunda.
Hı hı. Hı hı.
Aidatı da şu an için bu sene itibariyle üç yüz lira olarak belirledik.
Hı hı.
Fakat biz müşterilerimize jest olması adına Ocak itibariyle aidat almaya başlayacağız. Yılbaşı zamları ne olur bilemiyorum. Devletin yapacağı zam oranlarına göre yeni aidatlar genel kurulda belirleniyor olacak.
Teşekkür ediyoruz.
Son bir sorum daha olacak e, Esra Hanım'a. E, ortak kullanım alanlarında ne gibi imkanlarımız olacak?
Evet.
Hı hı.
Hı hı.
Evet.
Ortak duşumuz ve V C'miz var.
Çok güzel.
Ee, çocuk oyun alanımız var.
Hı hı.
Ee, kamelyalarımız olacak. Ee, müşterilerimizin beraber sosyalleşebileceği ve yollarımız var.
Hı hı.
Duş olacağını bilmiyordum.
Duş var.
Harika.
Ve aslında biz bunu vaat etmemiştik.
Hı hı.
Fakat getirdik. Müşterilerimizin de çok hoşuna gitti. Memnun kalacağını düşünüyorum o yüzden.
Peki biz eğer kendi özelimizde böyle bir şeyi talep edersek, e, yani ortak bir duş, ortak bir W C değil de kendi tiny house'umuzda biz bunları gidermek istersek ne yapmamız gerekiyor? Böyle bir imkanımız var mı?
Foseptik altyapısını biz vaat etmiyoruz müşterilerimize.
Hı hı.
Çünkü her müşterimiz burayı hani ben hemen yaşayayım amacıyla almıyor.
Hı hı.
Yatırımlık veya çocuğuma miras kalsın diye alan müşterilerimiz var.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz şu an toprak yatırımı ciddi şekilde pahalı. Burada uygun fiyatlarla yatırım yapabiliyor müşterilerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Evet, Tiny House'un arka tarafına geçtik. Ee, arkadaşlar biraz da burayı görün istedik. Yürüyüş yapıyoruz hem de şu anda. Ee, başka sorularınız var mı?
Aslında bir ön yargımız vardı buraya gelmeden önce. yüz elli metrekarelik bir kullanım alanı bize yeterli gelir mi sorusu kafamıza takılıyordu.
yüz elli metrekare. Evet. Ama görünce
Uygulamada çok daha geniş duruyor.
geniş duruyor.
Hı hı.
Gerçekten öyle hissettiriyor aynı zamanda.
Hı hı.
Gayet yeterli bir alan.
Sormak istediğimiz bir soru daha var. Başka projeleriniz de var mı? Burası ilk projeniz mi? Onu merak ediyoruz.
Evet.
Burası ilk projemiz ama tek projemiz değil. Tabii ki devamı var projemizin.
Hı hı.
E, hatta satışlarımız çok hızlı gidiyor. Buraya da çok yakın. Gelin beraber orayı da gezelim.
Hı hı.
Şu anda ikinci etaptayız. Hı hı. Birinci etaba göre daha ince uzun bir arazi burası. Burada yüz adet yerimiz vardı. Fakat yüzde yetmiş beşini zaten dönüştürdük. Şu anda yüzde yirmi beşin üzerinden devam ediyoruz satışlarımızı arkadaşlar. Orada seksen altı üyemiz vardı. Burada yüz üyemiz olacak.
Fiyatlandırma konusuna girersek fiyatlandırmalar nasıl oluyor?
Şu an sabit fiyatımız var. Şerefiye farkı gözetmeksizin tüm bahçelerimiz yüz elli bin lira üzerinden satışa devam ediyor. Arkadaşlar bu fiyatı da şöyle açıklamak istiyorum. Arsago gerçekten çok iyi niyetle bu yola çıkmış bir firma. Bu korona zamanında da talep artışı oldu ama fiyatların yükselmesinden dolayı bu olanaklara erişemeyen insanlar vardı. O yüzden tamamen hizmet amacıyla çıktığı için bu fiyatla ilerliyoruz. Yoksa böyle bir alanı, böyle bir konumda mümkün değil iki yüz elli üç yüz bin liranın altında bulmanız. Sadece Arsago'da bulabilirsiniz bu fiyatları. Gönül rahatlığıyla o yüzden yatırım yapabilirsiniz.
Bölgeyi bilmeyen biri olarak söylüyorum. Hani doğma büyüme de İzmirliyim. Ailem de buralı. İlk kez buraya geliyorum. Açıkçası çok beğendim. Eşim de çok beğendi.
Kesinlikle.
Gerçekten e, yurt dışındaki birçok manzarayı aratmayan bir atmosferin içindeyiz. E, araziyi de ayrıca çok beğendik. Çok teşekkür ederiz Esra Hanım. Sizlere de Özlem Hanım.
Ne demek?
Biz teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Bizim soracaklarımız bu kadar. Bundan sonrasında eşimle birazcık münazara ederek karar verme aşamasına geleceğiz diye tahmin ediyorum.
Tabii bahçe seçimlerinize yardımcı olabilirim isterseniz.
Tabii ki.
Evet, teşekkürler lütfen.
Tabii ki. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ne diyorsun, ne düşünüyorsun? Yani şehre çok uzak değil. Ee, doğanın içinde bir yer, güzel bir yer, ormanlık bir alan.
Hı hı.
Fiyatlandırmalar da uygun geldi bana açıkçası yani. Böyle bir proje için.
Evet, açıkçası birçok duyduğumuz rakamın çok altında kaldı.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da bize açıkçası avantaj, artı.
Hı hı. Hı hı. Birinci etapta bir parsel kalmış sanırım. İkinci etapta birinci etap kadar güzel.
Hı hı.
Ee, burada komşu sayımız da daha az olacak.
Evet, hiçbir farkı yok, gayet iyi. Evet, o da avantaj.
Hı hı.
Hem de birbirinden daha uzakta olduğu için, konumlandırıldığı için, mahremiyete de önem verdiğimiz için bence avantajı oluşturacaktır, evet.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ben beğendim. Hı hı.
Ben de çok beğendim. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Evet, kafa kafaya verdiler ve düşündüler. Kararınızı verdiniz mi?
Kararımızı verdik.
Kararımızı verdik.
Verdiniz mi? Wow, çok iyi.
Hı hı. E, yani kararımızı verirken
Kararlısınız demek ki. Benim gibi kararsız bir insan değilsiniz demek ki.
aslında kararsızız, kararsızız ama kararımızı kolaylaştırdı Esra Hanım da sağ olsun.
<laughs>
Evet.
Ee, bugün burada olmamız da bu güzel havada e, kararımızı etkiledi. Ulaşım sorununun olmaması, şehre çok uzak olmaması, ağaçlandırmasının harika olması bizim için önemli bir noktaydı açıkçası. Fiyatlandırmalar da gayet makuldü. O yüzden çok vakit kaybetmeyi düşünmüyoruz. Bir yer bakıyorduk zaten ciddi olarak. Burası bizim için uygun diye düşündük.
E, o zaman direkt kararınızı Duyuyoruz, değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Alıyor musunuz?
Evet, yani biz evet.
Alıyoruz.
Zaten ciddi olarak böyle bir şey bakıyorduk.
Hı hı.
Bu da artık alım kararımızı vereceğimiz bir nokta oldu diyebilirim.
E, hayırlı olsun demek düşüyor bize de.
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
Değil
Hayırlı uğurlu
ediyoruz.
mi?
olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Sen neler düşünüyorsun?
Evet. Yani ben biliyordum kararın böyle olacağını. <laughs> Çünkü gerçekten şuraya gelip de manzaradan etkilenmeyen, bizi tanıdıktan sonra firmamıza güvenmeyen hiç kimseyle karşılaşmadım.
<laughs> Ben de açıkçası böyle bir sürecin içerisinde olmaktan çok mutluluk duydum arkadaşlar. İnşallah siz de keyifli günler bekliyordur burada.
Çok sağ olun.
İnşallah. Teşekkürler.
Siz de bu tarz yaşama, yani tiny house yaşamına arkadaşlar ya da işte karavan da getirebilirsiniz değil mi Esra Hanımcığım?
Evet.
Siz de bu tarz bir yaşama geçmek istiyorsanız, toprakla haşır neşir olma kısmına adım atmak istiyorsanız arkadaşlar, açıklamalar kısmına her zamanki gibi buraya ulaşabileceğiniz, Esra Hanım'a ulaşabileceğiniz linkleri, telefon numaralarını bırakıyorum. Arsago'ya, Köyüm İzmir'e oradan ulaşabilirsiniz. Köyüm İzmir ikinci etap. Burada yirmi beş tane alan kalmış. Şimdi artık yirmi dört alan kaldı desek daha doğru olur. Biraz önce birisi daha bakmıştı. Onların da kararı evet olursa yirmi üç kalıyor. Yani gittikçe azalıyor arkadaşlar. Oradan açıklamalar kısmından kendilerine ulaşıp gelip yerinde görebilirsiniz burayı. Bugün de size değişik bir videoyla geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolarla karşınıza gelmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Farklı fikirlere de açığım her zamanki gibi. Olumlu olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni yapmayı unutmayın. Hep beraber yapalım mı?
Yapalım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.